Arkadaşlar merhaba, bugün birlikte sizlerle Ertuğrul'la Ertuğrul.
İki kişilik var.
Evet, iki kişilik oynayacağız.
Ama annenin parası var.
Dur.
Arkasında, arkaya bak gözünün arkasında.
Hadi. Önce ben seçeceğim. Hmm, bunu seçiyorum.
Sekiz o.
Ertuğrul seçiyor.
Lan sekiz o.
Ya arabayı neden seçtin?
Çok güzel haberler.
Şimdi son ben seçeceğim. Bu.
Sekiz o.
Ya Ertuğrul seç.
Ana ana.
Arkadaşlar şu an yükseklik yapacağız. Aa!
Arkadaşlar işeklerin falan.
Hayır, düşüyordu ha. Ya!
Yes.
Ertuğrul kazanacak bence.
No.
Hayır!
<laughs> Aldım tüsteki. Lan üstteki.
Oh.
<gasps> Üç katına falan bakın. Ben kazandım.
Arkadaşlar Ertuğrul kazandı. Zaten benimki yüz üç. Ertuğrul kaç? yüz kırk.
Aa, aa, aa.
Hep ben ölüyorum.
Bakın arkadaşlar ben iki.
Aa! Ben kazandım.
Arkadaşlar kızlar sen de kesin.
İki puan ikimizin de.
Ben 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 ben.
Ben çıktım. Uy, korktum.
Ay.
Ya Ertuğrul dur. Ben kazandım.
Ve ben kazandım.
Ya dur. Lan.
Ve ben kazandım.
Ya. Ertuğrul. Şu an arkadaşlar.
Şuradan ben kazandım.
Ertuğrul iki bir tane kaldı.
Kuzey. Yeah.
Ya! Oyna oyna.
Zaten ikimizin de dört dört. Ben çıktım. Ben bu oyunda
Türkiye kazanıyor. Cidden.
hı hı, çok iyiyim.
O ses nerede?
O onun sesi.
Çok dedemez.
Ya
Korkak bebek.
Ertuğrul sus bile.
Evet.
Konuşmayalım, sus.
Korkak.
Arkadaşlar Ertuğrul'la <laughs>
Ama daha yapmadım ki ben.
öyle şey yok.
Tabii ki de ben kazandım. <laughs>
Bunu yaparsam ölürüm.
Onu da lapasın.
Yani olmaz diyecektim.
Olmadı.
Olmadı. Ertuğrul sus. Ya
Evet, evet, evet.
arkadaşlar kaç kere diyorsunuz Ertuğrul senin kardeşin değil. <clears throat> O benim kardeşim değil mi Ertuğrul?
Ah. Onu atarsa kazanmaz.
Hani kazanmazdım?
Ben de kazandım. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim.
Yo.
Göreceğiz. Göreceğiz. Ay. Sana dedim.
<laughs> Ben şimdi anladım arkadaşlar. Bakın. Buradan şuraya atabilir. Lan elinden hiçbir şey göremiyorlar ki. Oha! Bende de bir tane kaldı.
Ben de de
Ertuğrul kazanamayacak.
yok kazanacağım.
Lan!
Yes. O gelememez. O, o, les, les. O gelememez.
Oynamıyorum ben. Oynamıyorum.
Adeta. Les.
Al, Ertuğrul altı.
Oha. Oha.
Arkadaşlar şimdi öbür öbüre geçeceğiz. Bay bay.